Herkese selam. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bir kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. REMINGTON KERATİN PROTECT saç düzleştiricisini deneyeceğiz beraber. Bakalım memnun kalacak mıyız? Arkadaşlar saç düzleştiricimiz bu şekilde. Çok pratik bir ürün. Bu kısımda açma kapama tuşu var. Otomatikman plaklar açılıyor. Bu plaklar arkadaşlar 110 milim şeklinde uzunluğu her bir plağın. Bir de bu kısımda görüyorsunuz kablonun katlanma ihtimali asla yok. Bu da ürünün daha çok uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Kablosunu da görüyorsunuz 3 metre. Ben şu an ürünün özelliklerini yavaştan başlıyorum, anlatıyorum ve saça geçeceğiz. Bu arada bu plaklar hem seramik hem keratin içeriyor ve badem yağı içeriyor. O yüzden saçlara hem otomatikman bir yumuşaklık sağlıyor ve saçın yıpranmasını engelliyor. Bu bence en güzel özelliklerden bir tanesi. Ben saçların yıpranmamasının taraftarıyım. Şimdi ben prize takıyorum saç düzleştiricimizi. Şimdi prize taktık. 15 saniyede cihazımız ısınıyor. Ama öncelikle şu kısmı açıyorum. Şurada daha net göstereyim. Kilit tuşu var. Burada elektriğin geldiğini ama henüz ısınmadığını gösteriyor. Siz burada basılı tutuyorsunuz. Görüyorsunuz 200 dereceyle başladı ısıtmaya. Bu cihaz 230 dereceye kadar ısıtıyor. Eğer ki saçınız normal dalgalıysa 160 gibi civarlarda deneyebilirsiniz. 160, 180 civarlarında deneyebilirsiniz. Ama eğer ki saçınız gerçekten çok kıvırcık ve kabarık bir saçsa 230'da da deneyebilirsiniz. Bu da arkadaşlar koruma sensörü. Saçınızın yanmasını engelliyor. O şekilde koruma sensörlü ben deniyorum her zaman saçımı yaparken. Sizlere de o şekilde öneririm. Bu şekilde koruma sensörünü kapatabilirsiniz. Koruma sensörünü açabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi 220 derecede ısınıyor. Çünkü bizim saçımız kabarık. Hatta 200'e deneyelim. Daha çok ne işe yaradığını görelim. Şimdi arkadaşlar saçımızı görüyorsunuz. Kabarık ve biraz dalgalı bir saç. Hatta kıvırcık da diyebiliriz. Bayağı kabarık. Bu şeyde 230 kullansak daha mantıklı ama ben 200'e deneyeceğim. Performansını daha net görebilmek için. Şimdi saçımızı tarıyorum. Şimdi ben saçlara genellikle şu yoğun onarıcı bakım yağını kullanıyorum. Çünkü düzleştirirken ister istemez saça zarar veriyoruz. Çünkü bir ısı geliyor arkadaşlar. Şimdi ben şu şekilde saçımızı ayırarak işleme başlayacağım.
Ve ısındı arkadaşlar. Cihazımız 15 saniyede ısınıyor. Bu şekilde küçük tutamlar alıp başlıyorum. Aradaki farkı tek bir katta da görebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şu cihazı bu şekilde kullanıyorsunuz. Mesela şu kısmını kıvır yapmak istiyorsunuz bu şekilde. Bu şekilde de verebilirsiniz. Evet. Çok güzel oluyor. Tüm saça da bu şekilde deneyebilirsiniz. Bir de bu cihazın en güzel tarafı 60 dakika sonra fişten çekmeyi unuttunuz. Kendi kendine kapanıyor arkadaşlar. Koruma yöntemi var.
Şöyle su dalgası şeklinde yapabiliyorsunuz. Ben şu ön kısmı daha çok belirgin olmasını isteyeceğim. Bakın. Çok güzel oldu ön kısmı. Şu şekilde biraz daha gösterebiliriz. Şimdi saçım tam düz olmasını istiyorum diye şu kıvır kısımlarını da düzelteyim. Şimdi bu kısmımızı düzleştirdik. Şu kısmı düzleştireceğiz. Yine şöyle küçük küçük tutamlar alıyorum. Hızlı hızlı düzleştiriyorum. Ve saçı görüyorsunuz dümdüz oldu arkadaşlar. Bir tık daha üstünden de gidebilirsiniz son olarak. Ama gerçekten kabarık bir saçı ve kıvırcık olan bir saça çok çok güzel geliyor. Bir de saç gerçekten çok yumuşak. Dediğim gibi şu plaklarda tatlı badem yağı ve keratinin olması. Bir de bu plaklar keratinli olan saçların keratinini koruyor arkadaşlar. Öyle bir özelliği de var. Sizlere onu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu şekilde ürünümüz. Biz çok memnun kaldık. Sizlere de öneririm. Bu şekilde eğer ki videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni videoda görüşürüz.